O zaman söyle, nasıl yapalım sizce, bir öyle bir böyle. O zaman şöyle.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Okan. Bugün sizlere nasıl scam yenmez e, onunla ilgili bazı tüyolar vereceğim. E, mesela Growtopia grubuna, Growtopia Türkiye grubuna scam yiyenler görüyorum veya bana Facebook'tan arkadaşlar e, abi scam yedim bana veli vermişsin tarzı yorumlar görüyorum. Ben hemen size nasıl, nasıl scam yenmez? Bu zaten benim söyleyeceklerimle alakalı değil mi? Sizin kendinizle alakalı. Scam yerseniz suçlu kendinizdir. Scam atan değildir. Siz o zaman scam'e nasıl kandıysanız o yüzden e, suç sizde oluyor arkadaşlar. Öncelikle şunu da belirteyim. Donate ve e, şeylerinizi arkadaşlar, darelerinizi Mazel World'ünü yapabilirsiniz. E, bu World'de e, donate ve darelerinizi okuyabilirim. Hemen bu tarafta şöyle göstereyim. Bu tarafta dare ve donate bölgesi var arkadaşlar. Burada da arkadaşlar e, benim malum videoyu çektiğim bir şeyim. Bir de Batuhan Cem kanalına abone olursanız arkadaşlar sevinirim. O da zaten buraya şeyini koymuş. Abone olun kanalının kanalında. Çok kaliteli Growtopia videoları var. O da bu işe daha yeni başladı millet. Şimdi biz işimize geri dönelim. Şimdi arkadaşlar size bir anımı anlatayım ben. O nasıl scam yenmezden önce ben on iki bin on üç yılında Growtopia oynuyordum. Daha küçüktüm. Kaç, on üç yaşında falandım arkadaşlar. Ee, bir tane World yapmıştım kendime. Ee, World'ün adı da Okan Ovalı'ydı. Hatta şimdi duruyorum, merak ediyorum ya. Okan Ovalı. Ovalı. Aynı arkadaşlar bu World'tu bakın. Bu World'de arkadaşlar buralara falan çok güzel yerler yapmıştım. Bakın uzun zamandır bu World gidik yani. Lament'te. Şu Lament koymuş buraya şeyini. Burayı ben geri alacağım ondan. Ee, bu World'ün sonra şeyi kırıldı arkadaşlar. Zaten üzerinden bayağı geçince World'ün e, kilidi kır, kırıldı yani. World'de kırıldı arkadaşlar. Yani bu World'ü nasıl, World'ü nasıl kaybettim? Yine benim bir tane çocuk geldi. Yine bana bir şeyler anlattı. Sana V L vereceğim tarzı bir şeyler dedi. Ben tabii e, çok küçük olduğum için ben bunlara kandım. O arada scam'i yedim. Şimdi arkadaşlar ilk olarak kimseye güvenmeyin. Bak kimseye, annem baban olsa yine güvenmeyin. Ne kadar e, iyi arkadaşınız olursa olsun gram güvenmeyin. Her türlü scamler. Ya scam dedik mi üstüne kimsenin yoktur. O yüzden arkadaşınız V L ister güvenmeyin. Yani güvenmeyin, ben size kısa olarak söylüyorum. Ee, bazı scam çeşitleri var millet. Mesela e, size daha ucuza World satabilir. Mesela bir tane World olur. Bakarsınız orada World yirmi V L mi? O çocuk size beş V L ve on V L satıyorsa uzaklaşın, orada scam yersiniz. Bu çok net ve belli bir olaydır. Oradan e, her türlü size scam atar arkadaşlar. Ee, başka ne olaylar var? Mesela e, sana ucuza bir şey satıyorsa mesela. Mesela Golden Razor Wings diyelim. E, Wings şu an kırk beş V L falan. O kırk beş V L sana yirmi beş otuza satmaya çalışıyorsa yine kaçın oradan, scam yersiniz. Zaten scam atmayın. Scam çok kötü bir şeydir. Siz mesela arkadaşlar bir ay uğraşırsınız. Ya gece gündüz yapmaz. Kendiniz kasılırsınız. Çok iyi V L'niz D L'niz olur. Sonra bir tane özürlünün teki gelir, siz scamler, tüm emeğinizi size alır. Bu çok kötü bir şey arkadaşlar. Ben de yaşadım. Ben uzun zamandır scam yemiyorum. Hayatımda hiç scam etmedim. Bu arada elbiselerimi niye sorun, böyle niye sormayın. Az önce yürüyen ölüler çekiminden çıktım arkadaşlar.
E, setinden çıktım geldim de buraya. Salı günü de Yürüyen Ölüler altı saat altıda ikinci bölümde karşınızda olacak arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, kimseye güvenmeyin. Güven e, kayıtsız bir şeydir. Scam yersiniz. Ben de yedim. Siz de yersiniz. Dikkat edin. Videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. E, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.